Aldım. Vallahi aldım. Ne aldım bilmiyorum. Fena da bir şey değil. Levreğe benziyor. Gel bakayım oğlum, haydi. Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün yine bir şöyle bir av yapayım dedim. Sahile geldim. Yani levrek deneyeceğim. Çıkarsa lüfer neden olmasın. Şansımızı deneyeceğiz. Şöyle dere ağzı bir meraya geldim. Deniz de biraz dalgalı. Yani 40 santim civarında bir dalga gösteriyor hava raporları. Burası birazcık böyle çok aşırı dalga almayan bir yer. Yine dere ağzı ama diğer yerlere göre nispeten iyi. Buradan deneyeceğim. Bakalım, su üstü atacağım. Sahte atacağım artık. Kaşık atarım. Burası biraz sığ mera. Belki takılır ama her şeyi deneyeceğim. Bakalım kısmetimizde bir şey varsa İnşallah alırız. Yani denizin durumu güzel. Dalga güzel. Tam böyle levrek suyu diyebilirim ama inşallah yapar bakalım. Ben şimdi hazırlanıp oltamı kurup atışlarıma başlayacağım. Bana rastgele, size iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk önce bir silikonla başlıyorum. Şöyle göstereyim. V8 tarzı Caretta C8 beyaz renk. Tam şöyle dere içine atarak başlayacağım. İlk önce bir levrek yoklaması yapalım. Burası zaten biraz sığ ve taşlık bir mera. Yani takılır diye de korkuyorum. Kaşık atmak zor. Biraz silikonla başlayalım, bakalım ne olacak. Uzun zamandır balığa gelmedim. Yaklaşık 10-15 gündür, 20 gündür balığa da gelmiyorum. Balık çıkmıyor yani. Silikonun kuyruğu gitti direkt. İlk atışta kuyruğu kestiler. Allah Allah. Lüfer mi var acaba? Dur bakalım. Bunu yani ispari de böyle yapar ama ilk atıştan enteresan. Allah Allah. Dur bakalım, sahte atalım. Ne atalım? Şöyle Yani gündüz renklerinden az dalarlı. Şu combo pop atalım ya. Enteresan. İlk atışta kesti. Yani çinekop mu var, başka bir şey mi var, lüfer mi var? Çok da dalga var. Sahte pek yüzmüyor ama. Evet arkadaşlar, bir de kaşık atacağım. Şöyle göstereyim. Savage Gear 28 gram. Seeker bu kaşığın ismi. Savage Gear Seeker kaşık diye geçiyor. Güzel lüfer alır bu. Varsa tabi. Bayağı da bir atılıyor. 28 olduğu için. Tam rüzgarlı havalarda güzel bir sahte, bakalım. Biraz da bunu deneyelim takmazsak eğer. İnşallah takılmaz. Kayalık olduğu için ve yalak olduğu için muhtemelen takılacak ama takmamaya çalışacağız. Hızlı hızlı sararak.
Şeylere takıldı ama kurtuldu. Kamışımın atar aralığı 10.35. Takım bilgisinden de bahsedeyim bu arada. Daiwa Lateo 7.35 bir kamış kullanıyorum. 2.74 boyunda. Makine olarak Shimano Vanford C3000 yavaş sarım kullanıyorum. İp Gosen 1.5P, lider olarak da Daiwa yine Prorex 0.33, 0.36 ikisini de kullanıyorum. Şu anda kaçlık var bilmiyorum. Sanırım 33. 28 gram Savagers Seeker atıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Kamışın atar aralığı içinde ama nacizane tavsiyem böyle kaşık atarken biraz dikkatli olun. Çünkü kaşığın gramı atar seviyesinin içinde olmasına rağmen yine de sınırda. Yani bu kamışlarda ideal olanı mesela 7.35 ise atar aralığı, ortası ne? Hani diyelim 22.5. Hani 22.5'u 25'i çok fazla geçmemek lazım. Hani 35 gram atıyor diye 35 gramı zorlarsanız kırarsınız. Buna dikkat etmek lazım. Biraz da ağır gramaj atarken ona göre usturuplu atmak lazım. Yani silikon atar gibi çok fazla kamçılayarak atarsanız, kamışı çok zorlayarak atarsanız kırma ihtimaliniz yüksek. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Bunu da belirteyim. Ben dikkatli atıyorum. Yani çok fazla abanmıyorum. Zaten 28 gram çok uzağa gidiyor.
Şöyle birazcık ipi uzun tutup, yani şu sarkıklığı uzun tutup atarsanız daha güzel atarsınız. Aldım. Vallahi aldım. Ne aldım bilmiyorum. Fena da bir şey değil. Levreğe benziyor. Gel bakayım oğlum, haydi. Evet arkadaşlar. İşte bu. Güzel bir levrek aldım. Şimdi şöyle neye niyet, neye kısmet demişler. Lüfere atalım derken levrek aldık. Evet. Şöyle bir kenara getireyim. Çok da büyük bir şey değil. Küçük. Bir boyunu posunu ölçeriz. Bir iki fotoğraf alırız. Bunu bırakırız gibi geliyor bana. Yani hem balığı incitmek istemiyorum hem de evet arkadaşlar şöyle göstereyim.
Güzel bir levrek aldık. Yani güzel değil de idare eder diyebilirim. Şöyle şu kayanın üstünde bir dur oğlum. Bir boyunu ölçeyim. Bırakacağım seni de. Şöyle yapalım. Yani kabaca ölçersek 33 santim bir balık. Yani normalde yasal limitlerin içerisinde. Yasal limitlerin içerisinde ama bizim vicdan limitlerimizin içinde değil. Şöyle atıyorum. Hadi git bakayım. Biraz uzaktan fırlattım. Buralar çok kayalık ve kayıyor. Bırakamam yani. Buradan düşerim diye korktum. O zaten derin suya düştüğü için bir şey olmaz ona yani. Evet, devam ava. Şimdi şu ellerimi falan bir temizleyeyim, atışlara başlayacağım yine. Kaşıkla devam. Evet arkadaşlar, bir tane daha aldım. Tam vuruş anını çekemedim ama kamera kapalı denk geldi. Küçük bir şey zaten. Bu sefer slikonla aldım. Şöyle göstereyim, çok güzel. Rengi çok güzel balığın ya. Bana mı öyle geliyor? Şöyle kamışımızı yere sabitleyelim. Heh. Dur oğlum dur. Yani en azından ispendek mispendek ama balık tutuyoruz. O da bir şey. Heh. Düştü zaten. Düşmeseydin de yaralanmasaydın da ne olurdu sana. Bu levreklerin arkadaşlar çok dikenli bir üstü oluyor.
Evet, bunu da göstereyim. Yani bu ondan daha küçük. Şu dikenleri var ya. Yani bu zehirli falan değil tabi ama battığı zaman ağlatır. Şu kenarları da kesiyor. Levreği onun için tutarken dikkat etmek. Aç ağzını. En güzel tutma yöntemi bu. Ağzı çok büyük olduğu için ağzını açabilirsiniz. Evet. Buna bir öpücük atalım. Atalım gitsin. Hadi bakayım. Aynen. 2 oldu. Üçüncüyü tutarsam bırakmam. Baştan söyleyeyim. Devam, rastgele. Aa, bir tane daha aldım. Gel oğlum. Lan ne kadar ispendek var ya. Kaçtı mı? Yok. Bana doğru yüzüyor. Evet arkadaşlar. Az öncekinin neredeyse aynısı. Balık yakında. Bir sürü girdi herhalde. Üçüncüyü bırakırım bırakmam demiştim ama çok küçük ya. Acıyorum. Normalde bu balıklar başkasının eline geçse affetmez ama ben yine almayacağım arkadaşlar. Yani ben yine almayacağım. Şöyle dur. Böyle çıkarttım. Bunu da atıyorum. 3 oldu. Hemen atmaya devam edeceğim. Belli ki bir sürü var burada. Ona rastladık.
Belki aralarında büyük vardır ya. Biraz daha büyük olsa, şöyle bir 40 santim olsa alınacak da. Bu 30 santimler, 35 santimleri almak istemiyorum. Halbuki yani üçünü almış olsak 1 kilodan fazla balıktı ama her zaman bilinçli avcılıktan yanayım. Allah'a çok şükür sürekli biz bu hobiyi yaptığımız için, sürekli balığa gittiğimiz için balıksız kalmıyoruz. Onun için bunları salalım. Seneye tutarız. Seneye onlar bir kilodan fazla olur. Silikonun iyi iş yapacağını söylemiştim. Çünkü kaşığa vurdu, yakından vurdu. Balık uzaktan değil, yakından vurdu. Balık yakındaysa çok uzağa atmanın bir manası yok. Yakından daha iyi alırsın her zaman. Silikon her zaman daha iyi çalışır yani. Bunu bilmeyen yoktur. Kaşığa vuruyorsa silikona her türlü vuracaktır. Dediğim gibi de oldu. Silikonla iki tane daha balık aldık. Silikonu da söyleyeyim. Yani şu Caretta C8 modeli 10 gram. Bu sanırım beyaz glow rengimiz. Tam bilmiyorum ama beyaz bir renk yani. Hafiften şeffaf. Yağmur da yağmaya başladı. Biraz daha atış yapayım. Ondan sonra yavaş yavaş avı sonlandıracağım. Yine zevkimizi aldık diye düşünüyorum yani. Ben eğlendim. İzlerken siz de eğlendiyseniz ne mutlu bana. Kanalım daha yeni. Yani bu sanırım 5. veya 6. videom. İşte balık tutup video çekmeye çalışıyorum. Bir abone olursanız, bir desteklerseniz, like atarsanız, yorum yaparsanız, merak ettiğiniz, etmediğiniz şeyleri yorumlara yazarsanız, yani açıkçası videonun daha çok kişiye ulaşması için bunlar önemli şeyler. Destek olursanız sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Biraz daha atayım. Yani yine vuruşlar oluyor sanki ama çok küçük ispendekler var galiba ya da bilmiyorum, bakalım.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Avımı burada sonlandırdım. Yağmur yağmaya başladı. Saat de artık yavaş yavaş akşam olmaya başladı. Yani 3 saattir 4 saattir atıyorum. Güzel bir av oldu benim için. Siz de izlerken zevk alırsanız memnun olurum. Güzeldi. 3 tane balık tuttuk. Yani 35, 33, 30 civarında 2 tane diyelim. Yani normal şartlarda levreğin yasal simiti 25'tir. Yasal limiti 25'tir. 25 santimden yukarısını alabilirsiniz ama biz almıyoruz. Dediğim gibi boş gidiyoruz eve ama olsun, zevkimizi aldık. Güzel bir gün oldu. Siz de izlerken severseniz mutlu olurum. Dediğim gibi kanalıma destek olmanızı rica ediyorum. Bir beğeni, bir like, bir abonelik bizim için yeterli. Herkese rastgele. Görüşürüz.